ATASA Danışmanlık'tan herkese merhabalar. Ben Ömer. Yabancıları ilgilendiren konularda sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu Türkmenistan uçuşları ne zaman başlayacak? Türkiye'de mağdur kalan Türkmenistan vatandaşları memleketlerine dönmek istedikleri zaman ne yapmalı? Bu konuları ele alacağız. Videomuza geçmeden önce yabancıları ilgilendiren konulardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz gibi dünyayı kısa sürede etkisi altına alan Covid-19 salgını sebebiyle uçuşlara dünyanın her yerinde ara verildi. Seferler iptal edildi. Türkiye'de yaklaşık 3 aydan fazla kapalı kalan hava yolları birçok ülkeye orantılı bir şekilde açılmaya başladı. Ancak halen açılmayan Türkmenistan Hava Yolları ne zaman açılacak diye sorarsanız kısaca şöyle cevaplayalım. Türkmenistan Devlet Başkanı Sayın Gurbanguly Berdimuhamedov ne zaman isterse o zaman açılır. Niye derseniz çünkü burada mağdur olan Türkmenistanlı kardeşlerimizi görmezden geliyorlar. Annesinden, babasından, çocuğundan Allah kimseyi ayrı koymasın. Ancak hayat şartları bazen insanı sevdiklerinden ayrı salıyor. Sevdiklerimiz daha rahat yaşasın diye gurbete para kazanmak için gidiyoruz. Türkmenistanlı kardeşlerimiz de sevdiklerini daha rahat yaşaması için yurt dışına gidiyorlar. Bunlardan birisi de Türkiye Cumhuriyeti'dir. Türkiye'ye gelen Türkmenistanlı kardeşlerimizin çoğu pasaport süresi bitene kadar çalışıyorlar. Çünkü memleketlerine geri dönerlerse bir daha Türkiye'ye geri gelemeyeceklerini biliyorlar. Yıllarca çocuklarına, annesine, babasına, kardeşlerine hasret kalan ve en acısı da bu dünyadan göç eden sevdiklerini halen mezarını görmeyen kardeşlerimiz, bu size yapılan haksızlık inşallah 2021'de biter. 2021 sizin sorunlarınızın son bulacağı bir yıl olur. Size dua etmekten başka yolumuz yok. Allah yar ve yardımcımız olsun. Duamızın ardından konumuza geri dönelim. Pandemi sebebiyle Türkmenistan'dan seyahat kısıtlamaları halen devam etmektedir. Türk Hava Yolları'ndan gelen son malumata göre Türkmenistan'a uçuşlar 1 Ocak 2021 tarihine kadar askıya alındı. Şu an itibariyle Türkmenistan'dan ve Türkiye'ye resmi olarak açıklanmamış uçuş başlama tarihi bulunmamakta olup istenmeyen durumla karşılaşmamak için Türk Hava Yolları veya Türkmenistan Hava Yolları yetkili satış acenteleri haricinde bilet satışlarına dikkat etmenizde fayda var. Türkiye'den Türkmenistan'a dönmek isteyen Türkmenistan vatandaşlarının Türkiye'de bulunan konsolosluklarına giderek bizzat müracaat etmeleri gerekmektedir. Herhangi bir sorununuz olursa bize WhatsApp hattımızdan veya yorumlar aracılığıyla ulaşabileceğinizi de hatırlatalım. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bizi mesai saatleri içerisinde arayıp ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.